Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Ben Emre. Bildiğiniz üzere şu anda yarın veya yarından sonraki gün siz bu videoyu izlerken benim şehir dışı stajım başlıyor. Yani geçen hafta gitmiştim fakat bu hafta tekrardan gideceğim ve bu haftanın sonunda kapanacak. O zamana kadar ben de video stoklayayım dedim. O yüzden bugün büyük bir video maratonu çekeceğim arkadaşlar ve bu o maratonun ilk videosu. Bakalım bu videoyu siz ne zaman izleyeceksiniz, apayrı bir mesele. Tabii ki de videolarımdan mahrum kalmam diye. Ne diyeyim? Bildiğimiz üzere arkadaşlar geçen haftalarda Comic Con bildiğimiz üzere bir sürü fragman yayınlayarak bizi heyecanlandırdı ve bir süre sonra da kendisi bizi bırakıp gitti. Bu bizi ne kadar üzse de arkada bıraktığı fragmanlardan biri e, büyük bir patlama yaşanıyor ve incelemeler her yerde kopmuş durumda. Fakat C W'nin özellikle Black Lightning videosunu ilk çeken ve şu anda hala son çeken kişi benken bir de Comic Con fragmanı çıkmışken bir açıklama yapmak istedim. Çünkü arkadaşlar C W'nun Black Lightning dizisi geliyor ve biz hepimiz Flash Arrow'u sövmekten o kadar fazla yorulmuşuz ki Black Lightning'i unutmuşuz. Hani o Arrow birazcık da referans yani Flash'ı sövüyoruz da Arrow şu anda iyi gidiyor. Bu videoda fragmanı tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Zaten benim Türkçe altyazılı bir fragman yayınlamışlığım var. Bu karakterin kimdir videosunu yayınlamışlığım var. Hatta karakter hakkında biraz daha ayrıntılı bilgi istiyorsanız arkadaşlar bence ilk o kimdir videosuna gidin. Hatta e, şurada. Aynen şurada belirecektir. Belirmezse de üşenmişimdir, merak etmeyin. Neyse tekrar deneyeceğiz ve ben habire durduracağım. E, eğer tekrardan dediğim gibi durdurmamı gıcık oluyorsanız kanalımda zaten Türkçe altyazılı bir fragmanı var. Ona gidebilirsiniz. Bazılarını soruyor bu karakter eski karakter mi, ne oluyor, fragman nasıl bir şey, Barry'nin mekanı e, falan diye. Ben de hepsini topluca bir açıklamak istedim. E, haydi o zaman geçelim. Şimdi evet, direkt güm diye girdik. Şurada bir durduralım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar iki bin beşte zoom yapması karakterin şu anda, hatta biraz daha alalım. Evet. Şimdi bakın buradaki zaten gördüğümüz karakter e, bildiğimiz üzere Jefferson Pierce, yani Black Lightning. Önündeki karakter de iki bin beşte önceden e, kendisinin e, ne bileyim işte karşılaştığı bir süper kötü olabilir. Bu e, video bildiğimiz üzere bu fragman iki bin beşte başlıyor birlikte. Birazdan sonra tekrardan e, bir ta-, e, time üzerinden jump straight göreceğiz arkadaşlar. Ama şu anda şu andaki timeline içerisinde iki bin beşte geçiyor hikayemiz. Karakterin kostümünü aklınızda tutmanızı istiyorum. Bildiğimiz üzere birazcık afili olsa da eski bir havası var. Birazdan oraya geri döneceğiz. Tamamdır, izlemeye devam edelim.
Black Lightning was the savior who kept our streets and our schools safe.
Tamam, burada e, bir kızın sesi var. Bu Jefferson Pierce'ın kızı arkadaşlar. Diyor ki Black Lightning işte bizim e, şehrimizin koruyucu meleği gibisinden bir şeyler söylüyor. Zaten C G I'da su götürmez iyi bir şekilde. İnşallah Flash'ın bütçesizliğinden dolayı tekrardan kendisine yansımaz ve C G I'dan mahrum bir dizi izlemeyiz. Ne diyeyim işte, devam edelim isterseniz.
He was hope personified.
E, hepimiz için bir umuttu.
But he was also Jefferson Pierce.
Evet, burada e, Jefferson Pierce'ı görüyoruz. Kanlar içinde, hatta birazcık böyle sağalım. Evet.
My
Evet, burada işte tam olarak hikayenin, fragmanın üçüncü boyuttan anlatan, yani gözlemci bakış açısıyla anlatan ablamız var. Bu Jefferson Pierce'ın kızı. Jefferson Pierce'ın iki tane kızı var. Jump Straight ile birlikte zaten kendilerini göreceğiz arkadaşlar. Neyse, ben lafı uzatmadan devam ediyorum. Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Bildiğimiz üzere arkadaşlar e, şu, bir sürü dizide hani süper kötü falan görüyoruz ama bu dizideki büyük bir ihtimalle asıl süper kötüler tıpkı Luke Cage'deki gibi birazcık daha Harlem havasında olacak. Fakat şöyle bir durum da var arkadaşlar. E, bu karakterler hani gerçekten güzel olabilir olmayabilir, onu ayırt edemem. Fakat fragmandaki müziğe tekrardan dikkat edecek olursam muhteşem bir müziği var. Hani gerçekten bu ara film fragmanları falan görüyoruz. Tabii ki de film fragmanları bu C W dizilerin fragmanlarından daha iyi. Ama bu Comic Con içerisinde, hatta Comic Con öncesinde, hatta iki bin on altı iki bin on yedi yılı içerisinde, bakın o kadar iddialıyım. Bence iki bin on altı iki bin on yedi yılları içerisindeki en iyi fragman müziği bu. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Hatta ben ilk videomda biraz tüylerim diken diken olmuştu. Nedenden dolayı değil, müziğinden dolayı.
Take me to the edge of what can break me.
Evet tamam, burada bir durduralım. Ee, bildiğimiz üzere Jefferson Pierce iki bin beşten beri Black Lightning'in yapıyor ve e, bildiğimiz üzere suçlarla savaşıyor arkadaşlar. İşte kötülerle falan alt ediyor ama hani e, kendisini bir Daredevil havasında göreceğiz. Yani ne kadar fazla savaşsa da o kadar fazla kusacak, kan kusacak ve dayak yiyecek. Ama bana kalırsa C W'nun becerdiği bir şey olacak. Bu sefer Barry Allen gibi dayak yemeyecek, ciddi ciddi dayak yiyecek ve bu sefer dizide kan görüyoruz. Ki bu da C W'nun bir bakıma iddialı bir dizi yapacağını bir bakıma kanıtlıyor. Burada da tekrardan suçla savaş sırasında e, kendisi bir bakıma baygınlık mı yaşamış artık, bir şey olmuş kendisine. Kendisi de küvete atıyor zaten kanlı içerisinde. Yanında duran kadın da arkadaşlar kendisinin e, işte karısı, Jefferson Pierce'ın karısı da birazdan şimdi yakınacak, ay vur falan diyecek. Hani merak etmeyin, bence Iris gibi bir kadın görmeyeceğiz bu dizide. Gerçekten olgun bir kadın göreceğiz. Neyse devam ediyorum.
Fighting one can go
İşte sürekli sokakta savaşıyorsun, artık başka birisi yapmalı seni kurtarmak için diyor burada. Evet tamam, burada durdurduk. Şimdi Jefferson Pierce arkadaşlar e, tam olarak burada e, karısı artık dur, yani sürekli işte hani kan dökülüyor senin yüzünden, e, sürekli, yani tabi burada ona suç atmıyor, o tam tersine onu bir bakıma şunu çıkarayım, e, bir bakıma aslında şöyle oluyor, e, kendisi Jefferson Pierce'ı korumak için artık dur diyor, yani bir stop ver şu Black Lightning'liğe, senin gerçek bir hayatın var, kızların var, ben varım, yani artık savaşı bırak, savaş yüzünden çünkü öleceksin diyor. Bizim Black Lightning'de arkadaşlar e, tamam bıraktım diyor. E, bu arada hala iki bin beşteyiz arkadaşlar ve iki bin beş şu anda birazdan bitecek, göreceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Başka yapmayacağım. Evet burada evet durduruyoruz arkadaşlar. Tam iki bin on yedi yazısında durdurdum güzel bir şekilde. Şimdi e, iki bin beşten iki bin on yediye John Straight yaptık. iki bin on yedi yazısının bir öncesine gelecek olursak arkadaşlar videoyu bir on saniye geri alabilirsiniz. Ben tutturamadım şimdi. Fark ettiyseniz arkadaşlar şöyle bir durum var orada. E, Jefferson Pierce elini e, göğsüne koyarak kapıdan ilerliyor. Bu büyük ihtimalle ilk sahnede gördüğümüz kötü adama karşı kazanmış ama kan dökerek kazanmış arkadaşlar. Büyük ihtimalle orada kanadıktan sonra da eve gidecek. Kendisine küvet alacak. Karısı dur diyecek falan. iki bin beşteki Jump Straight bitecek. Şimdi arkadaşlar iki bin on yedideyiz. Bakalım iki bin on yedide neler olacak.
Forsake
Evet, burada tekrardan süper bir şekilde durduralım arkadaşlar. Şu e, topuz başlı ablamız iki bin beşte koşan ablamız. O süreç içerisinde arkadaki kız onun kız kardeşi arkadaşlar. Yani iki bin beşten iki bin on yediye kadar tekrardan bir kızları olmuş. Ve Jefferson Pierce Black Lightning'i bıraktığından beri mutlu. İşte iki kızlarıyla birlikte her şey yerli yerinde falan diye devam ediyor. Kızları da buz pateni falan yapıyorlar. Devam ediyorum.
Me and your mother have. I love you.
İşte sizi çok seviyorum falan. Evet, durdurdum. He Choose Family'den bir öncesine gidelim arkadaşlar. Bir kafe sahnesi görmüştük arkadaşlar, fark ettiyseniz. O kafe evet arkadaşlar Jitters ve Flash, Arrow, e, Supergirl falan, yani Supergirl diyemiyorum ama Flash ve Arrow'un içinde olduğu Jitters. Bunun olayı da şöyle arkadaşlar, çünkü bunu tıpkı Ben Affleck'in Batman olacağım olmayacağım olayı gibi oyuncak hale getirdiler. E, Black Lightning hem şu anda C W evreninde geçiyor hem de geçmiyor. Yani C W evreninden kastım Arrowverse arkadaşlar. Arrowverse'ın içinde ya geçiyor paralel evrende Supergirl gibi ya da geçmiyor. Ama büyük ihtimalle geçiyor çünkü en son Greg Berlanti'nin e, şey açıklamasında evet Flash'ın e, mekanlarını kullanıyorlar, Arrow mekanlarını kullanıyorlar. Özellikle Mark Zuckerberg de bu konuya bir açıklık getirdi. Fakat şöyle bir durum var. Şu anda net bir şey yok yani. Herkes bir şey söylüyor. Greg Berlanti ile Mark Zuckerberg'in söyledikleri birbirini tutmuyor falan. Çok saçma bir şey. Ama inşallah Arrowverse'ın içerisinde geçer ki bu sene de her sene olduğu gibi crossover göreceğiz arkadaşlar. Legends'lar, Supergirl, Arrow, Flash. Hazır bu karakter de geliyor arkadaşlar. E, bence onun da içinde olduğu bir crossover şahane olur. Yani yeme de yanında yat. Peki bu karakter nereden geliyor diye soracak olursanız bana kalırsa tamamen Netflix'te baş etme ve bütçeleri dengeleme üzerine. Çünkü bildiğimiz üzere Netflix Defenders çıkaracak arkadaşlar. Ve dört diziyi birden halledecek. Hatta bir bakıma şu anda Punisher dizisi de geliyor. altı diziye falan çıkarıyor arkadaşlar ciddi ciddi. Ama şu anda C W bütçe düşüklüğünden dolayı aynısını dengeleyememekten korkup Black Lightning'i çıkarıyor bence. Çünkü arkadaşlar ben bu diziden önce de e, bir fanlığım vardı Black Lightning'e. Çünkü hani hikayesi gerçekten çok acınası. Ki buradan tekrardan size kendi videomu yönlendiriyorum. Ama dediğim gibi bu acı hikayeden bu bizim Jefferson Pierce kurtulmayı nasıl başarıyor falan, bunların hepsini çözümleyen bir hikaye bu ve bence ben tamamen destekliyorum. Neyse çok laf uzatmıyorum. Devam ediyorum. He choose family diyor. Devam ediyoruz.
He tried to keep his promise to my mother.
Ee, burada evet durduk.
He said
Şimdi e, Garfield Lisesi arkadaşlar geçecek. Bu Garfield Lisesi'ni Iris'in, e, Tony, Iris'in e, tuzağa düştüğü ve Barry'nin Supersonic Punch yaparak Tony'ye geçirdiği sahne. Hani oradaki lise. Ve arkadaşlar Jefferson Pierce e, tıpkı mesela nasıl söylesem Barry adli bilim uzmanı ve e, bilirsiniz işte Flash, e, daha sonra ne bileyim e, Batman, e, Playboy ve bir yandan da Batman. Bu karakterimiz de hem bir lisenin müdürlüğünü yaparken akşamları da suçla savaşıyordu ama iki bin beşte bıraktı. Şu anda yıl iki bin on yedi, hala Black Lightning ortada yok. E, ve annesine e, yani bunun karısına dedi ki tamam bıraktım dedi, hatırlarsanız iki bin beşte. O zamandan beri e, verdiği sözü tutmaya çalışıyor. Ve şimdi asıl olayları göreceğiz arkadaşlar. Burada fragmandan sonra başka bir fragman müziğini geçecek ve orada geçişi çok iyi yapıyor. Hani gerçekten bunun müziğini yapan kişiyi bir bulalım arkadaşlar. Hani hani çok güzel ya. Şu anda devam ediyorum müziğe.
our lives to the principal of Garfield High than he ever did Black Lightning.
İşte fragmana. E buldum. Ödül falan almış. Evet.
But without Black Lightning,
Evet, burada işte Harlemler falan böyle zarar veriyor etrafa. Evet.
Our children are dying in these
Bu büyük ihtimalle burada Harlemlerden bir tanesi kırın, kızını şey yapıyor.
The anger was just under the surface for all of us. The whole city was ready to explode.
Kapatıyor yani. Evet, burada Black Lightning yakalanmış.
We can only hide who he really was for so long.
Tamam, şimdi şurada durduk. Ee, C W'da Coming to C W yazısından sonra durdurduk arkadaşlar. Şimdi şuradaki şöyle bir durum var. Bildiğimiz üzere Black Lightning arkadaşlar e, iki bin beşten iki bin on yediye kadar e, sözünü tutmayı başardı. Ama iki bin on yedide yaşanan bir olaydan dolayı, ki büyük ihtimalle bu olay kızın kaçırılması ya da tehdit edilmesinden dolayıdır. Aklımı çok hızlı geliyor. Hızlı konuşmazsam aklımda tutamıyorum. Ha, anladınız beni. Birazcık hızlı konuşmak zorundayım. E, YouTube'da sıfır beş diye bir şey var. Yani oraya indirin. Yavaş konuşmamı dinleyebilirsiniz. Konuşmamı dönecek olursam arkadaşlar büyük ihtimalle Black Lightning iki bin on yedide Black Lightning olmaya deneyecek. Zaten e, biz büyük ihtimalle geri döndüğünü şu an göreceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam evet göreceğiz. Neyse, devam ediyorum. Evet, bakın yeni müziğe geçti.
It's getting more and more dangerous every moment.
İşte e, bizim evet şimdi şunda Proto e, iki yazıyor burada. Büyük ihtimalle bu hani nereden baksanız birazcık Iron Man görünüşü, Iron Man'in arayüzü gibi, hani Jarvis e, şuradan şunu gönder falan dememesi kalmıştı bir. Ama dediğim gibi bildiğimiz üzere bakın iki bin beşten sonraki bu kostümü değişmiş arkadaşlar. Birazcık daha zaten tam net bir şekilde üzerine göreceğiz birazdan. Evet, olduğu yerde arkadaşlar birazdan zaten net göreceğiz orayı da tekrardan ama Barry'nin laboratuvarı evet. Bu da C W bütçesi. Bildiğimiz üzere yerin mekan alacak paraları yoktur büyük ihtimalle. Çünkü gerçekten mekan kiralamak çok e, büyük bir bütçe gerektiriyor. Hani biliyorsunuz şu anda e, yani süper kahraman dizilerinin top seviyelerine bakalım. Bir Legion'ımız var, bir Daredevil'ımız var. Hani ikisi de nereden baksanız yine aynı mekanlarda çevriliyor fakat iyi bir şekilde yansıtılıyor. Umarım Black Lightning de aynı şekilde yansıtılır. Proto üç yazıyor arkadaşlar. Şu anda Prototip iki yani anlamına geliyor. Prototip bir arkadaşlar büyük ihtimalle iki bin beşte gördüğümüz kostümüydü. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, burada Harlemler kızının okuluna girdi bakın.
Excuse me.
Şurada küçük kızı aynen.
Afraid of the one hundred.
Burada Harlemler. Harlemlerin büyük ihtimalle Jefferson Pierce'da bir işi var. Burada evet tamam. Şöyle durduralım. Tamam, şimdi kendisi arkadaşlar büyük ihtimalle şöyle bir durum oldu. Harlemler büyük ihtimalle kızını kaçırdı okuldan alıp Jefferson Pierce'da gaza geldi. Hazır yeni kostümü de yapmışım. Hay Allah gideyim diye yardırdı. Şimdi yardırma sahnesi görecek arkadaşlar ve buradaki sahnede e, dövüş koreografileri ayrı bir güzel, fakat dövüş koreografisinden çok hani müziğe bakmanızı istiyorum. Hani nedenini bilmiyorum, hani şey süper bir müzik de değil, çok şey takılan bir müzik de değil ama ben çok sevdim nedense. Tamam, başlıyoruz. Bakın geliyor. Hazır böyle kostümü de falan açılmış. Ya tam bir Iron Man ya. Bu çok çakma mıdır bilmiyorum. Bakın. Vurduğunda işte elektriği manipüle edebiliyor. Bakın. Yuh.
Now you just pissed me off.
Now just piss me off.
Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu karakterimiz e, daha anladığınız üzere e, kurşun geçirmiyor. Bir bakıma kurşun geçirmiyor. Yani Wonder Woman gibi bazı bölümleri kurşun geçirmiyor. Bazı bölümlerde de adamları tutup siper yapıyor. Anladınız. Ve e, hani bunun hakkında bir şikayetim yok fakat C W şu anda ırkçılığın bokunu çıkarmış durumda. Hani normalde Wally West arkadaşlar bildiğimiz üzere beyaz olacaktı. Benim bununla hiçbir e, derdim yok siyah olmasıyla, siyahi olmasıyla. Ama hani beyaz ve turuncu saçlı bir Wally görmek daha güzel olurdu. Hani siyah Wally'yi de alsanız, Marvel'a gönderseniz, Miles Morales yapsanız daha çok tutardı. Hani gerçekten e, siyahi olup sevdiğim karakterler de var. Fakat hani hem siyah hem de beyaz varken ve e, beyaz iyi yazılmışken beyazı tercih ederim. Şimdi nereden bağlayacağım diye soracak olursanız arkadaşlar, dizide bildiğiniz üzere hiç beyaz yok. Tabii bunu benimle hiçbir derdim yok. Ama dediğim gibi hani biz siyahların arkasındayız, siyahi ırkçılık yapmayız diye bokunu çıkarmışlar ve diziyi full hani siyahilerden yapmışlar. Neyse devam ediyoruz. Justice Adalet yazısıyla birlikte. Bakın müzik çok güzel değil mi ya? Walks Like Thunder. Kızları evet, Jefferson Pierce ne kadar Black Lightning olsa da metagenleri elektriğe alışsa da kızları da doğum yaptığı için doğal olarak hani e, bildiğimiz üzere kızların da bir süre sonra güçleri oluyor ama e, bildiğimiz üzere bu ilk e, büyük abla kızı e, kendisi büyük ihtimalle şu anda güçlerini e, fark etmedi ve büyük ihtimalle şu anda böyle ne oluyor lan, arabalar benim sayemde bir şeyler oluyor falan diye düşündü. Hani çok havalı, düşünsenize babanız sizden gizli süper kahramanlık yapıyor ve bir gün siz fark ediyorsunuz ki özel güçleriniz var. Neyse devam ediyorum. Strikes like lightning. Evet, burada tekrardan bir geçiriyor. Evet. Ha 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 aynen. Şurada and run yazısı geliyor ve kızımız aşırı hızlı koşuyor. Şimdi şuna bir netlik getireyim. Zaten videonun başında da kendime söyleyeceğime söz verdim. Arkadaşlar Black Lightning bir speedster değil. Kendisi elektriği manipüle ediyor ve elektrikle ilgili ne olabilirse, hani elektriğin hızıysa elektriğin hızı gibi koşabiliyor. Elektrik çarpabiliyorsa kendisi elektrik gibi çarpabiliyor. Ama bu Barry kadar hızlı koştuğu anlamına gelmez. Sadece insanüstü koşuyor diyelim. Yani daha sonra bu yeni speedster mı, yeni speedster işte siyahi speedster'da mı geliyorsunuz falan diye e, yorumlar geliyor saçma sapan. Onlara bir netlik getirmek isterim. Devam edelim. Diğer kızı da arkadaşlar tekrardan.
If you mess with me,
E, iki kızı var arkadaşlar. Dediğim gibi bir kızı e, yoğunluğu ayarlayabiliyor. Yani bildiğimiz üzere hani bal vardır. <laughs> Yani bunu bilmeyen yoktur. E, balı arkadaşlar yoğunluğu ayarlayıp su gibi yapabiliyor ve e, balın su yoğunluğunda olup bal tadı veriyor yani. Öyle garip bir şey. Ve e, bildiğimiz üzere kızı e, ben, yani ben bildiğim üzere ilk çizgi roman çıktığında babası hani tıpkı Oliver'ın Tia'nın kana susamışlığını dindirmesi gibi babası da kızın kana susamışlığını dindirmeye çalışıyordu. Kız çünkü kostümüne ve hiçbir şey yok bildiğimiz üzere ve güçlerine yeni yeni hakim oluyor. Çizgi romanda da bir adamın e, kanının yoğunluğunu arkadaşlar hani baldan da yoğun, cıva gibi yapmıştı. Adam da böyle donmuştu. Babası da ne yapıyorsun diye bayağı bir kızmıştı. Neyse devam ediyoruz.
my sister, my Mother or the innocent in this city, you're gonna get lit up.
Babası işte tekrardan. Evet. Of, geçiyor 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 geçiyor. Evet, çok büyük, güçlü bir e, kötü karakter görmeyeceğiz arkadaşlar.
Is that your car?
Bakın tekrardan Harlem'in teki.
It was nice.
Bakın şu sahne çok güzel abi. Ba.
Hashtag Black Lightning's back.
Evet. Black Lightning geri döndü diyorlar. Evet. Şöyle birazcık daha izlemek istiyorum.
Sometime.
Tamam, durduralım. Evet, gördüğünüz gibi Barry'nin arkadaşlar ofise e, adli e, tıp suç bilimi gibi bir yer arkadaşlar. E, crime scene gibi bir şey. Neyse e, burada bildiğimiz üzere tekrardan kostümünü dizmiş, bir şeyler yapıyor. Bu büyük ihtimalle kendisinin ofisi ama bu büyük ihtimalle bize bir bina olarak gösterilir, hiçbir fikrim yok. Yani küçük bir yer olarak da gösterilebilir, hiç kimsenin bilmediği. Ha, onun dışında söyleyecek çok bir şeyim yok. Hala köşede bir Proto iki var arkadaşlar. Yani kostümü demek ki gittikçe gelişecek. Neyse, devam ediyorum.
I can come off.
İşte babası kızlarına hem yardımcı olmaya çalışıyor hem onları korumaya çalışıyor falan. Bakın. Evet, bitti bir e, fragmanda arkadaşlar. Ben de elimden gelince size anlatmaya çalıştım, söyleyemedim. Ben de elimden gelince size açıklamaya çalıştım arkadaşlar bu fragmanı. Umarım açıklamamı beğenmişsinizdir. Neyse, benim önümde bir maraton var. Birkaç video daha çekeceğim büyük ihtimalle. Şimdi birazdan Defenders'a geçeceğiz. Ya da sizin seveceğiniz üzere Flash kostümüyle ilgili bir şeyler yapabilirim. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz alttan like atıp kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. E, Black Lightning gümbür gümbür geliyor. Bence ona da bir şans verin. Belki C W çekebilecek bir dizi olabilir ama hiç sanmıyorum. Şimdi arkadaşlar Netflix zamanı, benden size söylemesi. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.